1.
Bekle dur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzdan ikinci bölümünü oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Everest Dağı'na çıkma canım.
Merhaba arkadaşlar. İkinci bölüm
Ben tehlikeden, Yusuf güvenliden. Goodbye.
güvenlikten gideceğim. Burada ölmüştük birinci partta. Oyunun sesi biraz korkunç.
Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Oyun kasmaya başladı.
Aha geçtim arkadaşlar. Yusuf'u bekliyoruz.
Nasıl geçti?
Dikkat et, dikkat et. <laughs>
Allah belanı.
Tamam arkadaşlar. Yusuf'u hemen bekliyoruz.
Bekle.
Arkadaşlar Yusuf sana gelmeye başardı.
Ben neredeyim?
Kolaydasın.
Arkadaşlar geldim. Bakalım geçebileceğim. Manyak gibi.
Acaba Yusuf geçebilecek mi? Yusuf burada 50 kere öldü.
Abartmayalım.
Merhaba, ben buradayım. Yusuf atladı. Dur. Atla. Atla. Helal.
Yes.
Sonunda be. Ama kızlar devam edebiliyoruz sonunda Yusuf'un nobluğundan.
Burada ne yapacağız?
Hı, tamam. Ben çıktım. Aha bulut. Yusuf gerçek Everest Dağı'na gitmeye başladık.
Dur. Everest yok oğlum, Antarktika'da.
Everest.
Antarktika.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim maskemi kapatıyorum.
Sıkları takip ediyoruz. Yusuf flash'ını falan aç. Kaybolma.
Oğlum göremiyorum seni.
Sende şey var mı? Yardım şey.
İşaret fişi.
Hı hı. Onu kullan.
Kaybolursun.
Hı hı. Yok şimdi kullan.
Niye kullandın?
Hı, birbirimizi görelim.
Şu an kullan.
Ben de yok. Almayı unuttum.
Görünüyor mu? Ama geldik.
Neredesin? Hı.
Bura nere? Bunlarla mı gideceğiz?
Aha jet ski bölgesi. Robux'u değil mi o?
Aa.
Aa. Yusuf gel.
Dur, içeride bir şeyler var.
Su falan var mı?
Aa, su var. Ben enerji çubuğu falan var burada, alıyor musun?
Hı, İhtiyacım var.
Burada içeyim de bir.
Benim su bitti. Yenisi gelmiyor.
Doldur.
İşte nereden dolduruluyor? Ha, buradan.
Yemek de ye. Al.
Şey var mı burada? Yardım şey.
Arkada. Ben şurada.
Hı, tamam, alayım bir tane.
Hani yok mu?
Yok ya, kandırdı beni. Hı. Tamam hadi Yusuf gidelim.
Hadi gel. Özelleştir var burada.
Basla. O rengi falan. Ben de özelleştireyim biraz. Renk falan o ya. Boş ver, değmez.
Süspansiyonu da ayarlı.
Hadi gel gidelim artık, bekleme. Video sıkıcılaşıyor.
Sıfırla ne kan?
İşte en baştan yapıyorsun.
Allah kahretsin.
Araba oyunundan değil mi?
Daha kafam kel gibi. Boşluğa bastım drift atarken. Allah. Arkadaşlar düşüyordum.
Yani çok zor. Ah. Kontroller bir tık zor.
Bak S'ye basıyorum çok yavaş yavaş bir şekilde yapıyor. W'ye basıyorum uçuyor.
Ben bitirdim.
Arkadaşlar zor dolu.
Aa Yusuf, burada penguenler var.
Ne güzel.
Bak burada.
Bura nere?
Dikkat et, penguenleri ezme.
Niye? Ezdim. Öldü.
Katil. Kaç. Arkadaşlar arkamızda bir katil var, bizi kovalıyor. Hemen kaçmalıyım.
Yok öldürmedim şaka.
Yalan söylüyor. Burada ne var?
Bitiş noktası mı var?
Dur. Herhalde. Ah. Yusuf bak buraya gelsene, bak ne oluyor.
Ben şuraya park ediyorum. Ne oluyor?
Hiçbir şey.
Araç girmek yasak mı? Gel.
Oğlum biz buraya mı atlayacağız?
Evet.
Ne biliyorsun?
Ne yürüyerek mi?
Evet.
Nefesim gidiyor.
Ben de sen bütün baloncuklar duruyor.
Lan.
Burası neresi be?
Bir tane gitti benden.
Bende de. Bu olacak gibi. <gasps> Allah. Dikkat et. Balık falan var.
Ben görmüyorum.
İleride.
Oğlum sanki yüzüyormuş gibi gelmiyor.
Öyle zaten. Aha.
Oğlum yüzmüyor mu?
Çıkıyoruz. <coughs>
Nasıl çıkıyor? Sandırdın beni. Enerjim bitti. Ay benim şeyim bitmek üzere. Metin Bey. Sende kaç?
Ne?
4 tane kaldı ben. Lan kaç tane kaldı sende?
Aha bitti.
Çok korkunç bir yerdi.
Evet, balina falan vardı.
Ben gittim. He?
Balina, yunus falan vardı. Aha.
Aha bura ne?
Aha bitirdik.
İkinci kamp.
Kamptayız değil mi?
Evet. Şuradan su falan içeyim. Bayağı düştü benim.
Ben spawn point aldım. Aha, burada ne var? Bir şey yok.
Suyunu iç suyunu.
Aha, havai fişek aldım.
Şuradan yemek de yiyeyim.
Yusuf su nerede?
Ama burada.
Hadi. Hadi.
Ben havai fişeklerimi kullanmak istiyorum hepsini.
Oğlum çok uzun sürüyor bir tanesi.
Ne?
Bir tane çok uzun sürüyor.
Hayır ya. Hepsini bekleyeceğim mi şimdi?
Evet bekleme bence.
Lazım olursa ne yapacağız?
İki tane var.
Neyse.
Tamam ben başladım yola. Arkadaşlar artık gerçek Everest'ten çıkmaya başlayacağız.
Oğlum bitmiyor. Kaç dakikadır böyle.
Sura herhalde.
Lan neredesin? Bırakma beni.
İlerideyim.
Ateşimi görüyor musun?
Hı hı.
Bak ağacın burada. Bitti ya.
Ama video 8 dakika olmuş.
Ha tabii seni beklemeler falan.
Ne oldu? Beklerken kayda almadı ki.
Benimki neden 20 dakika oldu diyorum ben de.
Düşük nöbetçi menzili mi?
Burası ne be? Gel. Çok güzel müzik gelmeye başladı.
Allah düş öldüm.
Hoppa. Ay düşüyordum.
Allah burada zıplamak zor.
Ah! Dikkat et, yarı canın gidiyor. Yusuf biz oraya gitmeyecek misiniz?
Ona çıktım ben buradan.
Orada değil, burası.
Yo buradan gidiyorum. Yo nasıl ya?
Ben gidiyorum, sen de gel. Ben gidiyorum.
Aa canım 42'ye düştü.
Evet, çok hasar veriyor. Tamam, hemen seni bekliyoruz.
Ben nereden gidiyordum unuttum.
Oradan. Hı hı, oradan.
E, zıplayacağım. Zıplayacak mı?
Hı hı. Geç oradan.
Hı.
Ay canın da bayağı az ha, dikkatli ol. Buradayım. Bak bura biraz zor. Hoppa. Yusuf çok zor. Hadi. Hadi. Helal. <laughs> Ben tehlikeli, sen güvenli.
Sen kurtarma çağırsam nedir?
Oo, bu ne be?
Ben düz dağa çıkıyorum.
Bu ne be? Abi bu ne? Bu çok zor.
Ama seninki kısa yol. Bu dağa çıkıyor ya uzundan gidiyor.
Aha bitti.
Aa ben daha gel.
Benimki bayağı zordu. Da ilk diğer kısımdaki daha zordu. <laughs>
Gittim.
Ne? Dikkatli ol.
Canım gitmedi.
Benim de gitmedi.
Korkutuyorsun beni.
<laughs> Korkuyor ya insan. Ölecek diye. Canı da az zaten.
Çıktım ben. Ya çıkamıyor. Ya ters yol. Ya.
Ha. Hadi hemen gel.
Lan düşüyor bu. Nereye gittin?
Ben ilerideyim. Buradayım. Bak burada garip bir şey var.
Senin canın kaç?
41.
Benimki de.
Bu ne? Ah, ah. Bu ne? Halat. Tırmanacağız Yusuf.
Yusuf hayır dur in. İn in halat tak. Halat tak.
Baktım.
Ha tamam.
Lan.
Ay, dikkatli ol biraz zor. Sakın çıkartmaya basma.
Buzlar var. Lan ayıp ya. Oha. Aynen.
Aha çığ var. Hemen çığya gireceğiz.
Hala çarpıyor.
Aha ipi çıkar. Çıkar. Aha çığ varmış çok güzel.
Kafama düşerse ne yapayım? Oha aşağıya baksana.
Oo. Yusuf yukarıya bak.
Görünmüyor.
Yukarıya bak çığ var.
Evet. Bir düştüm mü ben ölüyorum zaten.
Koş hızlı ol. Ben de 41 canım var senin.
Şey mi çağırsam?
Yok çağırman için 30 cana ihtiyacım var. Ha, ben çağırdım.
Geldi mi?
Geliyor.
Hadi ben de geldim. Arama kurtarma yok ki oğlum burada bu oyun.
Ne bileyim belki gelir. Aha bak bak.
Ben sinyal gelmedi.
Şuraya bak.
Hani?
Çığ var.
Hani?
Çığ düştü az önce.
Hani? Göremiyorum.
Az önce düştü geçtim. Hadi gel gidelim.
Gelmezse ne yapacağız?
Gelmeyecek yok çünkü. Dur.
Herhalde Allah kahretsin. Ben oraya düştüm.
Düşmedim de. Arkadaşlar Yusuf'u bekliyoruz. Hadi goodbye.
Daha geçtim.
Arkadaşlar 50 yıl sonra Yusuf geri gelebildim. Ben de şaşırdım.
Evet.
Siz de şaşırdınız. Olabilir.
Atlıyorum.
Yusuf gelerken üstüne çığ düştü. Haberiniz olsun. Aha uçak var lan. Yusuf uçak var.
Arama kurtarma yok ki.
Uçak var gördün mü? Bak şurada. Burada.
Kaan'a arama kurtarma gel.
Bu nereye gidiyor ya?
Gel bizi.
Çağır çağır. Telefonla çağır hemen.
Gel buraya. Gitti.
Sattı bizi.
Gel hadi.
Arkadaşlar gece 1'de çekiyoruz videoyu, haberiniz olsun.
Evet, 1,5 dakika.
Çok zıplamıyor Yusuf. Müzik çok güzel değil mi oyunun müzikleri?
Bir bardak su içiyorum.
Arkadaşlar
Ben hiç su içmiyorum. Sadece şey yerine gelince içiyorum.
ben bir bardak çekirdek yiyeceğim.
Bir bardak.
<laughs>
Benim fenerim açıkmış. Arka.
Oyun mu bitiyor lan?
Nasıl bitsin?
Aha bitti.
Para verdim. 200 lira para mı oldu?
Oyun bitti.
Senin paran kaç?
Benim 490.
Bir şey olmadı. Ya korkuyorum.
Lan?
Hı.
Yusuf yardım et.
Don. Gel hadi.
Oğlum öleceğim lan. Canım gidiyor yavaş yavaş.
Nasıl?
Şaka. Ha, sağdan. Zıplama canın gider. Ya çıplak oldum ya.
Karnın kısa kollu biliyorsun.
Aha Yusuf. Bu senin amcan değil mi?
Evet, Everest'e çıkacağım diyordu. Gebermiş.
Ne geberdin oğlum, cenazesi olmadı mı bunun?
İşte cenaze oldu da ceset yok ki.
İşte burada götür.
Bulamadılar. Ya taşıyamayız ki oğlum.
Arasana telefonla.
Nasıl Everest'e çıkacak? Arıyorum, arıyorum.
Ara.
Hey hey, gelin buraya. Aa, bunun tersi burada. Aa, yana tırmanıyor.
Tamam hadi ben kaçıyorum. Aha buzlu merdiven.
Amcam burada mı bırakıyor?
Evet telefon aradın ya.
Oha, canımın hepsi gitti.
<laughs>
Düşme kan sakın.
Benim 24 canım var.
Ya ben nasıl çıkacağım?
<laughs> Elveda. Oraya gitme, oraya gitme. Kesin düşersin. Helal. Arkadaşlar Yusuf'u bekleyelim gidelim. Oğlum zıplayarak git. Oğlum zıplaya zıplaya git.
Ah,
Zıplaya zıplaya.
ben bir tane çubuk alayım.
Hı, merdivenden zıplaya zıplaya geç. Söyle söyle. Oğlum böyle geç. Oğlum söyle söyle. Hı, bak bu kadar. Yarım saattir düştüğün yer buydu.
E canım dolmuyor.
Arkadaşlar dolmuyor zaten, yeni mi öğrendin?
Nasıl doldurdun?
İşte yeni bölgeye geleceğim, reset çekeceğim.
Neresi çekiyor?
E yoksa gelmiyor ki can.
Ne zaman? Aha şurada çıkacağımız daha herhalde. Kaskım falan gitti zaten benim.
Ha biri var. Türkiye'li. Ay kirve.
Kiriba mı dedin sen?
Ne?
Ay Yusuf dikkatli ol. Yusuf çok zor. Yusuf ölme. Yusuf ölme. Zıpla.
Allah.
Helal. Oğlum çok korktum lan hakikaten.
Ben nasıl fenerim var la senin?
Benim mi? Yo.
Ha, yok.
Benim her şeyim gitti. Oğlum.
Hiç ölmedin ki oğlum sen. Ben öldüm mü gidiyorum. Sıfır yanım var.
Ben asla sıfırlaya bastım kıyafeti.
E tekrar giysene.
Giyilmiyor ki. Buradayken.
Hiçbir yerde giyilmiyor ki.
Şeyde giyiliyor.
Ay en başta giyiliyor.
Bölgede. Şeyde giyiliyor.
Nasıl ineceğiz?
Ya Yusuf seni nasıl ineceğiz diyorsun. Çok basit.
Dağlardan gidiyoruz arkadaşlar. Oha video 20 dakika olmuş.
Arkadaşlar ben sürekli çekirdek çıklatıyorum. Umarım
Hani parti yapacaktık ya.
3 de olur. Nereden gideceğiz?
Ve burada.
Buradan gidecek bir yol var mı?
Aha bak aşağıda.
Ay. Aa, dur dur orada değil. Gelin burada. Orada değil, orada değil.
Burada kan.
O kestirme yoldu. Gel. Orada değil, yanlış yol.
Ya orada oyun bence bura kestim.
Hayır oğlum orada değil. Tamam burada değilmiş. <laughs>
Çıkalım ya. Ya of. Dedim sana.
Ne dedin?
Neyse. Buradan gidelim dedim.
Hurda mı?
Hiç kimse yok ha.
Ah ah Yusuf. Ölüyorum.
Neyse.
Susuzluktan.
Gel.
Ne oldu söyleyeyim mi?
Hı.
20, 10 canım gitti.
Canın kaç lan?
14.
Hı.
Küçük bir düşmeden bile ölebilirim artık. Çok tehlikeli. 3.
Ben de küçük bir çocuk ölebilirim.
Yok benimki daha kötü.
Bak dikkat et burada boşluklar var.
Gördüm. Ben o basıklardan düşersem öldüm de sen ölme.
%1 canım.
Hayır ip.
Senin canın kaç?
39.
İyi. Benimki 14. Ya.
Hayır. Allah kahretsin.
Oğlum benim flasım da yok.
Benim var. Bunu kullan.
Kullan bunu. İlk ben, ilk ben. Buradan geçilmiyor ki.
Nereden gideceğiz kan? Başka yol mu?
Geçilmiyor ki, bak dene sen. Ha, tam geçiliyormuş. Yok gel gel. Gel gel.
Lan yer yok.
Buraya gel. Buraya gel.
Oradan inmeyelim.
Bu metalden şuraya. Buradan buraya. Ben gidiyorum. Büyük ihtimalle öleceğim. Başın sağ olsun.
Hadi yürü, seni bekliyorum.
Oğlum koşamam ya.
Ne oğlum sanki 100 canın olsa da öleceğim.
Yok lan. Ah, ah! Düşüyordum.
Arkadaşlar şöyle çok heyecanlıyım.
Çok ilerledik. Böyle bir yerde ölmek üzücü olur. Ah. Yusuf zaten alt koşa koşa geliyor.
Ekil be. Ah!
Ay, sonunda orada değil.
Altıma yaptım.
Bura. Burası.
Ne? Korkuyorum ama atlamak istemiyorum.
Oradan değil. Buradan. Ah! Çok tehlikeli. Bura çok zor.
<laughs>
Aha Yusuf şurada kurtulma merkezi.
Çok korkunç.
Ay dikkatli ol, çok zor buralar.
<laughs> Ah çok korkuyorum.
Ah, ah, ay ölme. Tamam, çok korkunç bu arada ha.
Allah kahretsin.
Oğlum bir düşeceksin öleceksin, çok kötü.
Ben en azından üç canım var.
Aha ip var, ip var.
<laughs> Çok korkuyorum.
Ah, ah.
Aşağı hadi kan. Aşağıya düşür. Hadi hızlı ol.
Ben niye hızlı olayım?
Çığ geliyor hadi.
Ne çığsı? Nerede çığ?
Allah.
Oğlum bir de gece ya oyunda da.
Oyun da gece değil.
Ben de öyle.
Bence de gece. Oyun işte korku olsun diye yapmış.
Ay, ay Yusuf çok az kaldı. Az kaldı. Hadi.
<laughs> Çok korkuyorum.
Ben de. Bir de benim canım daha az.
Ne oğlum sanki buradan ikimiz ölsek.
Ah, ay ölüyordum, kafamı çarptı.
Aha buradan. Sonra şuradan.
Hı. Allah! Kurtuldum. Allah!
Sonunda. Ay çok zordu.
Kurtuldum.
Çok zordu. Çok risk, korkutucuydu.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoda buraya kadar.
Arkadaşlar.
Dur. Biraz içecek falan alayım. Ben de zaten çıplak gezeceğim.
Kaldım.
Şu an biz 3'te miyiz?
Evet. Oğlum şu adam bizden önce var. Ay bizden önce gelmişti. Nasıl bizden sonra? Ha, kuzey ışıklarındayız. Havaya bak.
Aha çok güzel lan.
Kuzey ışıkları. Üçüncü kamptayız. Son bir tane kamp kaldı ha.
Evet. Sonra bitiyor. Şey nerede? Hı.
Ekipmanlar var. Ha.
Yusuf gel biraz oturak ya. Gel.
Dur. Ben yemek falan aldım.
Benim canım şu an 14. Şu an hala 3 canım var. Benim Yusuf'un 1.
Ben su nasıl dolduracağım?
Bilmiyorum ki.
Su yok mu?
Şurada. Burada.
Ben uyuyorum.
Ben suyumu fulleyeceğim.
Dinlenmem lazım.
Tamam gel biraz oturak ya.
Ben bir yatacağım.
Bekle ben yemek yiyeceğim. Yemek nerede?
Burada. Ah, kes.
Tamam. Arkadaşlar ben maskeni aç. Gözlükler kapalı olsun, maskeni aç.
Direkt böyle yatacağım.
Tamam. Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Hepinize bay bay.
Arkadaşlar bu videoyu yapalım.
Güzel video. Yanımda Yusuf. Benim adım Lord Oyun. Güzel videoydu. Bunun part 3'ü yarın ya da 2 gün yarın gelir. Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.
Goodbye. Goodbye.